Şimdi arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ben bu kitabı anlatacağım. Adı da Elif Mutfakta. Başlıyorum. Elif'in annesiyle Elif bir gün Elif annesine dedi ki anne ne yapıyoruz? Annesi de dedi ıspanak yapıyoruz kızım. Elif de dedi oley. Arkadaşlar sonra yapmaya başladılar. Gözlüklerini getirmek için anne elbiselerini kızı yaz elbiselerini dolabın üstüne koymuştu. Annesinden izin aldı. Anne ben deniz gözlüklerim nerede? Annesi de dedi yardıma gerek yok ki. Dolabın en altındaki dolabın içinde. Sonra arkadaş gördünüz, sonra giydi. Sonra da arkadaşlar sonra da yemeği yapmaya başladı. Önce soğan, annesi dedi ne kadar da abarttın ya. Sonra da arkadaşlar sonra kestiler. Sonra ıspanağı dedi ki Elif, anne ıspanak hazır mı? Annesi de dedi evet hazır. Sonra arkadaşlar Elif dedi ki soğan neden ağladıdır? Arkadaşlar ıspanak pişerken neden sonar? Pirinç yıkanırken neden suyu beyaz yapar? Ispanak pişerken içine neden şeker atarız? Ispanağı neden yoğurtla yeriz? Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Kitabımın sayfasını da 20'lerde falandır arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.